Nerede bu Tanuca denen kız?
Bilmiyorum, birden kayboldu.
Nerede acaba? Hey Tanuca! Tanrım, nerede bu kız? Tanuca!
Buradayım anneanne.
Bakın orada, işte orada. Tanuca, buraya gel.
Tamam anneanne, geliyorum.
Hemen gel salak kız. Çabuk gel dedim. Ne yapıyorsun orada?
Geliyorum, tamam.
Hey, dikkat et.
Aptal kız. Nereye gittiğini sanıyorsun? Tek başına hiç kimseye haber vermeden. Unutma Tanuca. Bu Mumbai'ye ilk gelişimiz ve eğer kaybolursan seni bulmamız imkansız. Biz bulamayız, dedektif de tutamayız. Beni anlıyorsun değil mi?
Üzgünüm anneanne.
Üzgünüm anneanne. Al şu valizini elimden. Hala bana taşıtıyorsun. Biraz utanman olsun. Sen neden böyle dikiliyorsun? Taksi durdursana bak. Hepsini kaçırdın işte. Hadi durdur bir taksi.
Ha, hey taksi.
Aman tanrım.
Taksi. Taksi.
Taksi. Taksi.
Çembur'a gideceğiz.
Taksi.
Çembur'a gideceğiz.
Bak hey, burada bir tane durdu. Hey merhaba. Ee, müsait misiniz?
Evet, valizlerini getirin hadi.
Bizi Çembur'a götürür müsün?
Evet hanımefendi.
Biliyoruz, valizlerinizi alın. Hadi acele edin.
hey, Sen işini mi unuttun? Sen taksici değil misin? Valizleri sen yerleştirmeyecek misin?
Verin bayım, buyurun.
Hadi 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 çabuk.
Duydun mu? Eğer kaybolursak anneannem bizi bulamazmış.
Çok korkuyorum. Hadi gel, ondan ayrılmayalım. gel, Hadi.
Evet, evet çabuk.
Çabuk hadi.
Ha, hanımefendi, onları bana verin. İnsanlar ne garip. Sizi valizlerle bırakıp arabaya bindiler. Verin.
Oh, oh, burası ne kadar da sıcak.
Hmm.
Anneanne, eğer kaybolursak bizi gerçekten bulamaz mısın?
Siz ne diyorsunuz öyle? Tabii bulurum. Siz benim torunlarımsınız. Ölsem bile kesinlikle hayalet olarak gelir gene bulurum sizi. <laughs> Tanuca sizin gibi değil. O bugüne kadar bana sadece kötü şans getirdi. Bakın, hanımefendi de oturmak istiyor. Bindi gel kızım. Sen anneannenin kucağına gel. Gel. Hadi gel. Ama fazla yer kaplama. Biraz sıkış. İki taksiye para verecek kadar zengin değiliz. Hadi gel bakayım. Sıkışın.
Hey, seni yaramaz. Buraya gel. Ver şunu. Hadi kumandayı ver dedim sana. İşte böyle. Ablanın sözünü dinle.
Abla mı? Sen benim ablam değilsin. Sadece bir şakasın.
Hey, gel buraya. Gel.
Hey Çintu.
Babaanne, anne.
Dönmüşsünüz. Abim nerede?
Babaanne, neden hepinizin yüzü asık?
Aa, öyle mi? Aa, değil kızım. Hepimiz çok mutluyuz. Sen de olmalısın. Kutlama yapmalıyız. Bugün annenin bütün dilekleri gerçek oldu.
Ah, Rano, ne saçmalıyorsun? Ben söyledim. Rishi evlenmek istemiyor dedim. Ama sen beni dinlemedin. Rishi'yi zorla o kızla evlendirmeye çalıştın. İşte sonucu. Ve hepsi senin yüzünden oldu. Arkadaşının sözüne uyup oğlunu bunu yapmaya zorladın. Şimdi sonuçlarına katlanacaksın.
Rishi'nin telefonu kapalı.
Şimdi mutlu oldun mu ha? Rişim nerede bilmiyoruz. Umarım yirmi yıl önce benim yaptığım hatayı yapmaz. Yüce Tanrım.
Ya, babaanne bak sen kendini üzme babaanne. Rishi geri dönecek, sakin ol, tamam mı? Sakin ol, tamam mı canım?
Son zamanlarda evdeki herkesi Rano yönetiyor.
Ne? Anne sen ne diyorsun ha? Ne dedin? Bunları senin sözüne uyarak yaptım ben.
Oo!
Bana Rishi'yi evlendirmemi söyleyen sendin.
Aman Tanrım. Şimdi de göz göre göre yalan söylüyor.
Anne, ben yalan mı söylüyorum yoksa sen mi söylüyorsun ha?
Ne?
Ha, doğruyu söyle. Sen demedin mi bana ha?
Hayır.
Hatırla.
Babaannem hiçbir şey söylemedi.
Oh aman tanrım, şişko karım konuşacak ve yine kavga çıkacak. Lütfen tanrım, lütfen beni kurtar lütfen.
Ay canına. Ah. Çok şükür sonunda ağzını açtın Ahana. Rishi'nin evliliği kabul etmemesi için dua ettiğini biliyorum senin. Hatta bence Rishi'nin aklına sen girdin. O yüzden evlenmiyor.
Hayır anne.
Sus. Hiçbir şey söylemene gerek yok. Herkes biliyor. Rishi sadece senin sözünü dinler. Bunu ona sen yaptırdın. Hatta bence ona Malika'nın eski kocalarının numaralarını sen verdin. Yoksa, yoksa Rişim nereden bulacaktı ki? Kimlermiş, nerede yaşarlarmış, nereden bulacaktı?
Rano! Konuşmadan önce düşünmeye başlaman gerek. Ahana'ya neden kızıyorsun? Tanu'ya olan sinirini ondan çıkarma.
Öyle yapmıyorum. Ben gerçekleri söylüyorum. Bugün eğer Rişim bu haldeyse onun kız kardeşi Tanu yüzünden.
Rano, sus!
Baba. Bunu yanlış anlamışsın anne. Tanu yüzünden değil, senin yüzünden. yirmi yıl önceki inadın yüzünden. Oğlunu kendine düşman eden sendin. Onun sevgisini hiçbir zaman anlamaya çalışmadın sen. Onu hiçbir zaman anlamaya çalışmadın. Sen onun ne dediğini dinlemedin bile. Eğer sen yirmi yıl önce Rishi'yi dinleseydin, bunlar asla yaşanmazdı.
Tanu Rishi için kendini feda etti. Rishi bunu kaldıramadı. İşte bu yüzden intihar etmeye kalktı. Rishi'yi vazgeçirdik. Ama bu kez neredeyse babamı da kaybedecektik. Çünkü Rishi'nin kendini kurban etmeye çalıştığını düşündü. Ama sonra Rishi geri geldi. O günden beri babam yaşamaya başladı ve hala sadece bu yüzden yaşıyor. Ve sen? Hala hatanın farkında değilsin. Hala oğluna düşman gibisin. Onu ölüme sen gönderiyorsun.
Ne? Sen ne dedin Ahana? Hey, gördünüz mü? Böyle korkunç bir şeyi nasıl söyler? Ben, ben onun annesiyim. Ah, hangi anne çocuğunu ölüme gönderir? Her anne çocuğunun iyiliğini ister. Ama ama o diyor ki ben onu, ben Rishi'nin annesi onu. Ah, hayır, hayır bu doğru değil.
Rano, Rano. Kimin ne düşündüğünün ne önemi var? Bizim için önemli olan tek şey Rishi'nin hayatı. Bin bir güçlükle oğlumuzu geri getirdik değil mi? Lütfen ona biraz sabır göster. Bırak hayatını nasıl istiyorsa öyle yaşasın. Yoksa oğlumuzu tamamen kaybedeceğiz. Sadece bunu anlamanı istiyorum.
Anne, üzgünüm. Ama kabul etsen de, etmesen de gerçek bu. Rishi Tanu'dan nefret ediyor. Çünkü Tanu onu yalnız bıraktı. Onu korumak için kendini feda ettiği için ona kızgın. Ama sen söyle anne. Tanu bunu yapmasa Rishi hayatta olur muydu? Anne, sen ondan nefret ediyorsun ama bugün oğlunun yanında olmasını Tanu'ya borçlusun sen. En azından oğlunla iyi geçin. Ablam zaten çok uzaklara gitti ve gittiği yerden dönmedi. Asla da dönemeyecek.
Ah, ben, ben ne söyledim? Ben, ben bir anneyim. Ben sadece oğlumun geleceğini düşünüyorum ama o bana neler söylüyor. Siz de bana hakaret etmesini
Dur, bekle.
Rano!
istiyorsunuz.
Lütfen.
Rano!
Ahana.
Burada durun. Hey, e, ne oldu?
E, anneanne, şuradaki mabet çok güzel. İçeri gidip dua etmek istiyorum.
Şimdi mi? Hayır, zamanımız yok. Devam edelim biz.
Hanımefendi, birinin mabede girmesini engellemek doğru değildir. Bu size de bana da kötü şans getirir lütfen.
Tanrım, Mumbai'ye geldiğimiz gün kötü bir şey olsun istemem tabii. Ee, tamam tamam. Hadi hızlıca gidip gel. Acele et ama.
Yemin ediyorum sadece seni seveceğim. Sadece seni. Bizim aşkımız gerçek. Bugün evliliğimizin ilk günü Rishi. Tanrı bizi kaderimize sonunda kavuşturdu. Derler ki her hayırlı işin başı Tanrı'nın rızasını almaktan geçer. Bir gün Tanrı beni alsa bile sana geri dönmenin bir yolunu bulurum Rishi. Seninle olmak için dünyanın neresinde olursam geleceğim Rishi, seni bulacağım. Sana verdiğim sözleri tutmak için geleceğim. Sonsuza kadar yanında olacağım senin.
Bence bu mabedi siz de ziyaret etmelisiniz. Burası çok önemli bir yerdir. Burada ettiğiniz her dua kabul edilir.
Yeter. Ben buradaki bütün mabetleri bilirim. Ben buralıyım. Bu şehre daha yeni gelmedim. Sadece taksimetre eniştesin diye bunları söylüyorsun.
Hadi anneanne, ben de içeri girmek istiyorum lütfen.
<laughs> Peki tamam, gel hadi hadi. Gelin, acele edin. Hemen dönmemiz gerek zaten, çok geç kaldık. Hadi. Hızlıca dua edip dönelim, tamam mı? Acele edin.
Tamam.
Hadi duanızı edin, çabuk dönmemiz lazım.
Hadi gelin artık. Daha ne kadar oyalanacaksınız? Taksimetre çalışıyor.
İşte geldik. Evimiz burası kızlar.
Oh vay canına. Abla.
Hadi sen deyin kızım. Gel buraya.
Burası çok güzel değil mi?
Evet, hadi gel içine bakalım.
Anneanne.
Gel hadi ışıkları aç.
Anneanne.
İşte anneannenizin evi. Çok güzel değil mi?
Hayır.
Hayır.
Ben burada kalmam. Burası tam bir harabe.
Anneanne, köydeki evimiz daha güzeldi. O ev kocamandı anneanne. Burası küçücük.
Karınca kadar.
Evet.
Hayır.
Kızlar hiç endişelenmeyin. Ne sandınız ki ben sizi bu küçücük evde mi yaşatacaktım? Hayır, siz ikiniz kocaman güzel bir evde kalacaksınız. Bu gece oraya gideceksiniz. Hiç merak etmeyin. <laughs> Bakın, yorucu bir yolculuktan yeni döndünüz. Çok berbat görünüyorsunuz. Çabuk gidin bu yeni şehre hazırlanın. Niti, bir şeyi sakın unutma kızım. Annen gibi sefil bir adama sakın aşık olma, tamam mı? İnsanlar aşkın gözü kördür derler. Hayır. Bence gerçek aşk eski hikayelerdeki gibidir. İnsan sadece sevdiğinin gözünde en güzelidir. Aynı şekilde Niti, senin gözünde de sadece Nakul'un güzelliği olmalı. Tüm dikkatin onun gözlerinde ve yüzünde olmalı. O büyük bir ailenin servetinin tek varisi. Manfred'in oğlu daha çok küçük. E, o büyüyüp çalışmaya başlayana kadar biz tüm serveti almış olacağız. Onların neyi varsa hepsini alacağız kızlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.